İyi, çok teşekkürler.
İyi vallahi sizleri gördük, merhaba diyelim dedik.
Yaşa, sağ olasın.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Merhaba abi, ne haber?
Nasılsınız, iyiyiz?
İyiyiz, çok iyiyiz. Yapalım bir şey. Yapalım.
Vallahi zahmet olmazsa
Tamam hadi. Ne güzel.
Ne onlar?
beyefendi yine parka döndü herhalde.
Yok o zaten dikkat ediyor birazcık.
Yok, dedeyle anneanne yanındaydı. Gitti o.
Kameralara çıkmıyor fazla.
<laughs>
Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler nasıl?
İyi, sağ ol. Sağ ol. Sen nasılsın?
İyi vallahi. Parkta gördük sizi. Tatili
Evet.
Biz evet buraya yemeğe gelmiştik.
falan bitti herhalde. Evet.
Aynen.
Can buradan geçirmiyor bizi asla parka girmeden. Herhangi bir parktan, evet.
Herhangi bir park.
Ya park görüyorsa biz orada bir durak yapmak zorunda kalıyoruz. Böyle bir aile yemeği var, oraya gideceğiz.
Nasıl gidiyor? Süper.
İyiyiz, yolunda.
Tatili falan bitirdiniz herhalde.
Tatili bitirdik.
Vallahi ben hiç tatil yapmadım.
Hatta tatile
<laughs>
Öyle mi?
başlamadık bile denebilir.
Ben program çekiyorum. Haberiniz vardır belki, hafta içi her gün yayınlanıyor.
Evet.
O programın son 10 bölümü. Sonrasında da başka bir işle anlaştım. Engin'in tatilini biraz baltaladım bu yaz. Yeni bir işe başlayacağım. O da bir şeyler yapıyor, başlayacak derken sezonu böyle biraz bu yaz tatilini hafta sonları Urla'daki eve giderek geçirdik.
Evet. Bu sene tatil arada kaynadı bir nebze gibi bir şey oldu herhalde.
İstanbul'dayız çoğunlukla. Evet. Ay yeter, tamam, iyi tatil yapmıştık zaten.
Aralarda yapıyoruz ya. Genelde bir iki gün çıktığı zaman genelde değerlendiriyoruz yani. O özellikle tabii canı birazcık suya sokalım, yazın tadını çıkarsın diye koşturuyoruz ama çalışmak lazım.
Evet.
Dönem biliyorsun abi, hepimiz için öyle. Dolayısıyla da biz de hani güzel teklifler geliyor sağ olsunlar, onları bol bol değerlendiriyoruz.
Yeni proje demiştiniz. Nasıl bir şey acaba?
Evet.
Nasıl bir işte sizi göreceğiz?
Yeni bir proje.
Yok.
Yok yok abi, şey
Engin Bey'in bıyığından <laughs> bahsediyor. Yeni bir
ya dedim ki o arada bıyık devam ediyor yani film
Ha.
bıyık.
bitmesi <laughs> onu sorsun.
Bıyık devam ediyor. Bıyık bizde değişiyor abi. Bazen bıyık oluyor, bazen bıyıksız oluyor.
Yani benzer bir proje mi var anlamında?
Şimdilik bir şeyler var evet üstünde konuştuğumuz ama daha net değil. Daha önemlisi aslında sezona şimdi başlıyoruz. Tiyatro sezonuna başlıyoruz. Geçen sene biliyorsunuz anne oyunu oynamıştık. Bu sene de 27 Eylül'de Zorlu'da Beyza'nın oynadığı, benim yönettiğim Kim Bu Ben oyununun aslında büyük bir galasını yapacağız. Belki o akşam da beraber olacağız sizlerle. Dolayısıyla onun heyecanı var. Anne oyunu için zaten ufak ufak tiyatro sezonu başladığı için söylediğimiz gibi bıyığa bir geri dönüş oldu. <laughs> Abi bizde projeye göre değişiyor işte.
Ben bir dijital projeyle anlaştım.
Evet. Nedir acaba?
Kanlı yayın diye duymuşsunuzdur belki.
Evet.
Bergüzar'la beraber çalışacağız yıllar sonra tekrar. Onun çekimleri de işte başladı sayılır ufak ufak. Bu işi bitirip ona başlayacağım.
İyi, Bergüzar Hanım da iyi, yani süperdir. Sizle aynı beraber yıllar sonra.
Evet, biz çok mutlu olduk çünkü kaç yıl oldu?
Kaç yıl oldu bu arada?
2008 sanırım biz onunla Bitmeyen Şarkı'da çalışmıştık.
15 yıl.
O yıllardan beri birlikte çalışmıyoruz. Yani hep birlikteyiz ama çalışmaya fırsat olmamıştı.
Evet, hiç çalışmadınız.
Tekrar aynı projede denk geldik. Çok güzel oldu.
Süper.
Doğru.
Yakında iki arkadaşsınız bir yandan da zaten.
Evet, çok benim için büyük büyük bir konfor. <laughs>
Süper gerçekten.
Durumlar böyle.
Tiyatro derken Tamer Karadağlı da Tiyatrolar Genel Müdürü oldu.
Evet.
Biraz da tartışma da başladı, bir gündem oldu.
Evet.
Bizim
Hayırlı olsun diyelim abi. Hayırlı olsun diyelim.
Şey, <laughs> hayatta başarılar diliyorum.
Yorumsuz. <laughs> Evet.
<laughs>
Herkes işinde mevkisinde baş.
Prestij meselesi bir üzen bir deprem sonucunda şey oldu, yarım kaldı.
Evet, evet.
Tekrardan
Sonra biliyorsunuz Haziran ayında tekrar vizyona girdik. Orada da seyirciler sağ olsunlar ilgi gösterdiler. Şimdi galiba bir dijital platformla anlaştı Boyut Film Mahsun abi. Orada izlenecek artık. Yani biz tabii çok daha büyük şeyler bekliyorduk ama hiç önemli değil tabii. Deprem bizi hepimiz çok üzdü artık.
Zor bir kış geçirdik, evet.
Filmin gişesi falan hiç önemli olmadı. Yani bir yerden sonra çok büyük emek vardı, çok büyük bütçeler vardı ama hiç önemli değil. Bir daha başımıza böyle bir şey gelmesin diye dua ediyoruz. Ama hani seyirciyle galiba bir dijital platformda da buluşacak Eylül ayında. Oradan izleyebilecek herkes. Çok teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
Çok
Hadi
Teşekkür Bir görüntü alalım.
sağ olun.
Görüşmek üzere.
Ağzınıza sağlık. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Çocuk nerede? Çocuk var.